Sürpriz!
Sürpriz! Aa, hoş geldiniz. Nereden çıktınız?
Hoş bulduk.
Canım.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Ah, tanıştırayım Gizem. Kuzenim Cansu, en iyi arkadaşım Deniz.
Aa, merhabalar.
Memnun oldum.
Merhaba, tanışıyoruz zaten.
Evet evet karşılaştık daha önce biz. Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Ee, Ezgi'cim sen o zaman misafirlerinle ilgilen. Benim de zaten ufak tefek işlerim var. Daha sonra devam ederiz.
Tamam, teşekkür ederim. Geçin, geçin.
Ha ha! Cansu Hanım hoş geldiniz. Buyurun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. <laughs> Buyurun.
Hoş bulduk.
Narince koyun. Aa ben alırım. Ben alırım. İşte yer çekimi olduğu için.
Ne güzel sürpriz.
Ya herhalde kızım, merak ettik seni. Tabii ki geleceğiz.
Ee, nasıl gidiyor ilk gün?
Güzel. Yani alışmaya çalışıyor.
Özgür burada mı peki?
Evet. Ozan Şef de burada.
Ay aman aman yok hiç gelmesin şimdi. Gelip iki saat lafı tutuyor, gerek yok.
Ay sen çok fenasın.
Ee, açsınız değil mi? Ne söyleyeyim size?
Ben kurt gibi açım.
Olur vallahi ben de yerim.
Ben de çok acıktım, hemen söyleyelim. Bayılacaksınız.
Hoş geldiniz kızlar.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Nasıl keyifler?
İyi, iyi. Biz de Ezgi'ye hayırlı olsuna geldik.
İyi yapmışsınız, süper. Sipariş verdiniz mi?
Evet. Gerçi mekanımızın bütün yemekleri birbirinden güzel ama denemelerini istediğim birkaç favorim vardı.
Afiyet olsun o zaman size.
Teşekkürler.
Patron.
Vallahi çok merak ediyorum yemeği.
Özgür Bey. Ben bir bizimkine bakayım.
Nasıldı bugün, yoğun mu iş?
Yani işte. Her zamanki gibi. Can sıkıcı.
Çok çalışıyor.
İyi vallahi yani değil mi? Bunun arkadaşları da artık çıkıp çıkıp gelir.
Çıkıp çıkıp gelsinler yani benim için problem yok. Hatta o kıvırcık saçlı Cansu Hanım. Onun gibiler gelebilirler her zaman. Hoş.
Gelmesinler. Ne işleri var canım? Hem sana ne? Laubali git işine hadi.
Şefim.
Emre.
Ya hep mutfakta sıkılmıyor musunuz acaba? Diyorum ki çıkıp böyle bir sağa sola mı bakınsanız?
Emre nasıl çıkalım? Baksana yoluna.
Değil mi? Doğru. Bahçeye mi çıksanız acaba? Acaba şöyle bir hava mı alsanız? Acaba bir deniz havası mı alsanız? İşte bu ya. Çok güzel. Çok hoş. Bayılıyorum bu hale. Bak hala çıkıyor.
Sevdiniz değil mi?
Güzel.
Bak şu bayağı iyi.
Bakayım.
Abi Deniz gelmiş. Niye haber vermiyorsun?
Neden acaba?
Tamam, ne yapıyoruz?
Ozan gelmiş.
Gelir çöker şimdi.
Deme öyle ya.
Uzaktan merhaba de, çok yeterli. Konuştuklarımızı da unutma, tamam mı?
Bu kadar.
Tamam. Hoş geldiniz.
Ha, merhaba, hoş bulduk.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Çok kısa oldu ya. Ha?
Aferin, aynen bu şekil.
Ne yapayım, burada kalayım mı biraz? Belki göz göze geliriz. Ha?
Bak.
Mutfak.
Haydi.
Tamam.
Aa, sadece uzaktan bir selam verip gitti mi o?
Deniz sen ne yaptın bu çocuğa ya?
Evet Allah aşkına anlat, konuşamadık. Dönüş yolu nasıl geçti?
Yani tamam, kısaca anlatıyorum. Biraz havalanmıştı, ben de havasını aldım. Bu kadar.
Ha, belli, belli. O yüzden korkusundan masaya gelemiyor çocuk.
Deniz vallahi yazık ediyorsun. Ya bir şans versen aslında çok tatlı adam. Belki sen de hoşlanırsın.
Ya tamam, neyse kapatın konuyu. Benimle alakalı değil şu an konu. Sen anlat, ne oldu? Serdar aradı mı, mesaj attı mı, konuştun mu?
Hı?
Yo aramadı. Yani zaten arasa da buluşamam. Sonuçta işte ilk günüm. Ayıp.
Niye ayıp olsun canım, çıkarsın. Özgür bu teklifi alabilmen için ne kadar uğraştı, akıl verdi. İzin verir tabii ki, çıkarsın ya.
Tabii canım, zaten bu bir yerde Özgür'ün de başarısı sayılır.
Doğru. Ben hep unutuyorum ilişki koçum olduğunu.
Ya ne kadar ilginç değil mi? İlişki koçun aynı zamanda da patronun.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.